Başka?
Onun için bu hazırdaki medeniyet, beşerin yüzde seksenini meşakkate, şekavete atmış. Onunu sahte, görünüşte var, aslında yok olan bir saadete çıkarmış. Diğer onu da iki arada bir derede bırakmış. Saadet odur ki, bütüne veya çoğunluğa saadet ola.
Peki çözüm ne?
Nevi beşere rahmet olan Kur'an, ancak umumun, ekseriyetin saadetini tazammum eden bir medeniyeti kabul eder. Hem heva ve heveslerin alabildiğine serbest bırakılması ile zaruri ihtiyaç olmayan şeyler zaruri ihtiyaç hükmüne geçmişlerdir. Eskiden bir adam dört şeye muhtaç iken medeniyet yüz şeye muhtaç etmiştir. Fakir etmiştir. Çalışma, gayret ve işle elde edilen gelir masrafa yetmeyince hileye, harama sevk etmiştir. Bu noktada ahlakın esasını ifsat etmiştir.
Başka?
Cemaate, neve verdiği servet ve haşmete bedel, ferdi, şahsı fakir ve ahlaksız etmiştir. Önceki asırların tamamının vahşetini bu medeniyet bir defada kustu.